Bu ikisini koyalım mı?
Arkadaşım Mahir bize geldi. Evet. Merhaba de Mahir.
Merhaba.
O sırada dua. Şimdi fırında tavuk yiyeceğiz.
Noodle'ları poşete geri koyun arkadaşlar. Sos koyacağız videolardaki gibi.
Şimdi soslar bunlar biliyorsunuz zaten. Indomie Türkiye markası olduğu için.
Doğa beni göster.
Oha oha.
Ne kokuyor lan?
Hmm.
Dökelim mi artık? Yuh ama.
Dökün.
Dur şu an masalı çekiyorum.
Tamam. Bir de bir de sıvı sos koyacağız.
Masal sıvı sos sosunu döküyor.
Ba! Dökülsen.
İyice sık. Hepsi dökülsün.
Ee, ilk defa böyle e, dökülsene.
Merak etme. Bu sos acı değildir.
Ee, öyle ol, göründüğüne bakma, normal.
Ee, elleri biraz kirlendi.
Bir şey olmaz.
Bende neden sıvı sos yok?
Şimdi.
Ah, ekliyor işte. Ne oyuncu.
O noodle kalmış.
Ba!
Ha.
Değişik.
Hayır, beni de göster. Ben de şimdi sıvı sosumu.
Sosu hırpalayan ben.
Ne bileyim oluyor.
Sıvı sosumu ben de ekledim.
Ben hala ağzımla açmayı deniyorum. Beni çeksene. Ekliyor. Ben bir türlü ekleyemedim. Çünkü benim sos geberdi. Nasıl?
Ben biraz acı ekleyeceğim şimdi.
Bunu kessene. Açsana şunu. Hepsi gitti. Bir tek masal geldi şimdi. Noodle yapıyor annemiz. Ben de sosumu uzun gayretler sonra açabildim. Sıla okulu gibi hepimiz sırayla noodle'ları getirdik. Ay. Vay anasını. Noodle bir tencerede. Şok şok şok.
Devamı için part iki gelsin mi?
Part iki için beğenin.